Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki benden sonra ben sizin putlara filan öyle e, tapmanızdan endişelenmiyorum. Sizler büyük günahları küçük adlederek işleyeceksiniz ve böylece cehenneme batacaksınız. Nedir onlardan bir tanesi? Gıybet, dedikodu yapmak. İkincisi ne? Nemmamlık, söz taşımak. Üçüncüsü ne? İşte böyle iftiralar yapmak. Bak bunlar çok büyük günahtır. Müslümanlara iftira atmak. Yani bırak gavura bile iftira atılmaz Müslümana. Peki iftira atsa, iftira atan bir kimsenin cezası nedir? Evvela şahit getirecek. Dört şahit bulamadı, getiremedi. Üç şahit getirse, bak üç şahit getirse, o iftira atanla birlikte üç şahide de seksen sopa vurulur. Neden? Dördüncüyü getiremediği için. Çünkü üç şahidin de yalancı şahit olduğuna hükmedilir. Anladınız mı? Yani iftiranın cezası İslam'da neymiş? seksen sopa. Vuralım. Devletimize tavsiye ediyoruz. Hükümete önerge sunuyoruz. Siz de kurtulun. Müslümanlar da kurtulsun. Çünkü mesela değil mi? Siyaseten de iftira çok kullanılıyor, atılıyor. Çamura dizi kalsın. Herkes ağzına taktığını konuşuyor. E dolayısıyla siz de bu efendim töhmetlerden, iftiralardan kurtulun. Müslümanlar da bir aklını başına alsın, bir İslam'a göre yaşasınlar yani. Birbirlerine iftira atmasınlar. İftira atana seksen sopa Kur'an-ı Kerim ne yapıyor? Emrediyor, vurun buyuruyor. E hadi gelin vuralım inşallah. seksen sopayla şeriatın bir kanununu koyalım. Şeriat dersen korkar millet tabi, korkuyormuş. Efendi buyururdu, tosunum dersin kızmazlar, öküzüm dersin kızarlar. Öyle mi şimdi? E, tosun da aynı şey, öküz de aynı şey. Niye öküz deyince kızıyorsun? İkisi de aynı hayvan, af buyurun. E şimdi İslam diyorsun, bir şey yok. Herkes Müslümanım diyor zaten. Tamam, benim de İslam, yazıyor İslam diye. E şeriat diyorsun, hop oturup hop kalkıyor. Sakin ol ya. O aynı şey. Allah Teala Müslümanlara feraset, basiret ihsan eylesin. Bak ne buyurdu Mevla? Ey Habibim, sen öyle cehenneme atılacak adamların hesabından sorulmayacaksın. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dini anlattı mı? Anlattı. İman edenler etti, etmeyenler ne oldu? Gavur olarak geberdi gitti veyahut münafıklar. Müslümanız deyip efendim iki arada oynayanlar, onlar da cehennemi boyladı. Allah ne buyuruyor Celle Celaluhu? Ey Habibim, sen İslam'ı anlattın. Gavur olup cehenneme gidenlerden dolayı ben seni hesaba çekmeyeceğim. Sen kendini üzme. Ferah ol. Tamam. Biz de peygamber varisi olarak hocalar, alimler Ümmet-i Muhammed olarak ne yapacağız? İslam'ı anlatacağız. Müslüman olanlar olur. İslam'ı yaşayanlar yaşar, yaşamayanlardan biz mesul olmayacağız ahirette. Elhamdülillah. Bu da bize bir müjde oluyor.